Herkese merhaba. Gazete Bilkent Spor Birimleri kapsamında bu yıl gerçekleştirmeyi düşündüğümüz çokça röportaj var ve ilki Sayın Kaan Kural'la olacak. Kaan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Merhaba abi. Bugün abi 8 sorum var sana. Çoğunlukla basketbolla ağırlıklı ama farklı sorular da olacak. Dilersen ilkiyle ben başlayayım.
Tamam, bildiğim yerden soracaksın yani.
Evet abi, bildiğin yerlerden gelecek.
<laughs> İyi, hadi bakalım.
Abi ilk soru senin, ben bildiğim kadarıyla çok lise liglerini takip etmiyorsun ama draftlardan soru sormak istedim.
Tabii ki.
Zachary'yi, Reed Sheppard'ı ve Bronny James özelinde bu draftları sence nasıl? Hani lig perspektifinde gelecek yıllarda etkileri nasıl olur? Özellikle mesela Zachary'nin Eurocup tecrübesi var ki bu benim ilgimi çekti. Mesela Luka Doncic'in Euroleague tecrübesinden dolayı lige çok olumlu katkıları olmuştu. Veya Bronny zaten çok sansasyonel bir adam. 55. sıradan seçilse bile. Reed Sheppard'ı da ben hiçbir şey olmasa bile Jalen Green'in elinden topu biraz daha almak olarak önemli gördüm. Sen ne düşünüyorsun?
Ya şimdi bir kere çok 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 özel yetenekler genç olarak yani işte LeBron James'ler, Victor Wembanyama'lar geldiği zaman açıkçası ne olacaklarını üç aşağı beş yukarı belli ediyorlar ama onun dışında genç bir oyuncuya pek kariyer e, şeyi haritası çizmek çok kolay olmuyor. Yani bazen işte Antetokounmpo gibi, Kawhi gibi yani hiç beklemediğin derecede üst düzey oyunculara dönüşebiliyorlar. Hani çok çaylakken çok büyük sinyaller vermeyen ya da kariyerinin başında ya da hani üst sıralardan seçildiği zaman hani yetenekli olduğu düşünüldüğü zaman çok iyi yerlere de gelemeyebiliyorlar. O yüzden bu bir şey bilim değil. Hani mühendis bilimi değil sonuç itibariyle.
Evet.
Ama şu bir gerçek ki en azından yetenek potansiyel olarak o potansiyeli ne kadar gerçeğe dönüştürdüğü dediğim gibi ayrı bir tartışma konusu ama potansiyel olarak son yılların en zayıf draftı olduğu zaten söyleniyordu.
Evet.
Yani Zaccharie Risacher'in Eurocup tecrübesinden bahsettin. Abi Eurocup'ta 500 tane basketbolcu oynuyor. Bunların 499 tanesi NBA'de oynayamaz durumda yani. Yani Risacher'in daha doğrusu Avrupa'dan gelen oyuncuların Avrupa'da üst düzey basketbol oynaması daha organizasyonu, daha takım kurgusunu iyi anlamalarına sebep olabilir. Özellikle uzun pozisyonda daha çok toplu haşır neşir olmalarını sağlayabilir ama yani Risacher'in tavanı nedir diye düşünürsen hani ben çok çok üst düzey olduğunu düşünmüyorum yani açıkçası. Keza Alex Sar'ın da öyle. Yani iyi bir parça olabilir ama bir numara seçiminden takımın sürüklemesini bekleyebilirsin. Ama bu draft zaten gerçek bir bir numaraya sahip değildi. Hatta NBA'de yani draftta çok yakından ilgilenen scoutlar şey diyordu. Bu draft diğer draftların hani ilk altı sırasının olmadığı türde bir draft diyorlardı. Yani hani 7.
Evet.
sıradan başlıyor gibi diyorlardı. O yüzden hani ben açıkçası çok çok üst düzey bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Hani şunu çok geliştirirse belki All-Star seviyesi olur ama bence All-Star bile olamayacak. Yani o derece şey görüyor.
O.
Yani All-Star sınırında olur en iyi. O da en iyi senaryo yani. Şeye dersen bir kere çünkü hani çok ya bir oyuncunun çok keskin bir şeyi olması lazım fark yaratması için. Özellikle yıldız oyuncunun. Yani Risacher de herhangi bir konu işte sürat, işte savunma, tamam fizikli mizikli pozisyon için ama odur yani. Hani fizikli bir sürü insan var. Hani ağaçta da fizik var sonuç itibariyle. Hani hiçbir şey çok şey gözükmüyor Risacher'de. Çok büyük fark yaratacak gibi gözükmüyor. Evet, sağlam bir oyuncu olur, iyi bir parça olur ama fark yaratacak bir oyuncu olamayacak gibi. Bronny James konusu ise ya Bronny James 55. sıradan seçildi. Niye 55. sıradan seçildi? Çünkü çok yeterli bir oyuncu. Pozisyon için çok ufak. Mesela o Risacher'de fizik var ama Bronny'de fizik yok. Muazzam bir atlet değil. Onun ancak ve ancak işte çok oyun aklı ve çok yüksek yüzdeli şut sokabilmesiyle kendine bir yer edinir. Yani baba torpiliyle de bir yere kadar gidiyorsun yani.
Bir yere kadar.
Kendine yer bulması çok kolay değil onun. Ama zaten bugün baktığın zaman NBA'de ikinci turda seçilmiş kaç oyuncu zaten kendine yer bulabiliyor ki? Hele ki ikinci turun sonlarında seçilmiş kaç oyuncu NBA'de kendine yer alabiliyor? Yani işte 50 ile 60 arasında son 10 sırada seçilmiş oyunculardan belki bir tanesi NBA'de kalıcı olabiliyor. O da çok uzun süre olmuyor yani.
Evet.
O yüzden Bronny James'in de hani LeBron James'in oğlu olmaktan başka bir özelliği olması çok kolay olmayacaktır bence yani. Reed Sheppard biraz ilginç. Reed Sheppard çünkü işte o keskin özelliğe sahip oyuncu. Çok iyi bir şütör. Oyun kurucu özellikleri fena değil. Tam bir oyun kurucu diyemesek de. Yani Reed Sheppard'ın ya iyi şut attığın sürece her zaman yer bulursun. Ama Reed Sheppard da iyi bir parça olabilir. Hani daha üst düzey bir oyuncu olup olmayacağını hani zaman gösterecek ama o da öyle çok özel bir yetenek gibi durmuyor yani.
Reed'in bir de Summer League'de savunma konsantrasyonu da fena değildi. Savunmacı özellikleri de var gibi.
Abi şöyle, bir çaylağın iyi bir savunmacı olma ihtimali yok. Yani o ikinci, üçüncü senesinde belki yani.
Gelişebilir, sivrilebilir.
Yani ama ben dediğim gibi ben çok çok üst düzey bir potansiyel olduğunu pek düşünmüyorum şahsen.
Zaten dediğim gibi abi zayıf bir drafttı.
Aynen öyle.
Tamamdır abi. İkinci soruya geçebiliriz. Abi gördün mü bilmiyorum. NBA 2K25'te bir My Career için bir özellik getirmişler. Oyunun hemen başında LeBron James'in son yılı olup olmayacağını seçiyorsun ve senin kararına göre LeBron son yılını oynuyor. Biz <laughs> sen ne düşünüyorsun?
<laughs>
Son yılı bence olmaz ama hani en azından son yılları yani bir şampiyonluk daha alabilir mi?
Bence olmadı.
Senin GOAT'ta istatistik istikrar üzerinden de bir şeyin var.
Valla şampiyonluk biraz ona bağlı değil. Yani hani biraz takımın yapacağı hamleleri diğer oyunculara daha bağlı yani. E, ama bence bir son senesi olmayacak, onu söyleyeyim yani. Çünkü hala şey değil, hani sadece ismiyle oynuyor değil hala. Hala takımın en önemli oyuncularından birisi. Gene olimpiyatta da gördük. Geçen sene de gördük. Abi geçen sene NBA'nin en iyi 5, 2, 3. 5, 3. yani en iyi, hala NBA'nin en iyi 10-15 oyuncusu arasında. Yani hala çok büyük fark yaratıyor.
Kesin.
Bu durumda da yani en az bir sene daha, yani bu seneden sonra en az bir sene daha oynar bence.
Ki hani Bryce'la da oynamak istediği söyleniyor. Yani 2 sene daha oynayıp Bryce Bronny ile böyle aile şirketi kurabilirler yani bir yerde.
İlk 5'e gidiyorlar.
Yani bir de Bryce daha iyi bu arada. Bryce için gerçekten yetenekli olduğu için ilk turda seçilecek Bryce büyük ihtimalle. Yani neyse, Bryce ayrı bir konu da, yani LeBron şu aşamada hala 3 sene daha bir takımın ana parçası olabilecek, hatta lideri olabilecek yetenekli gözüküyor. O yüzden ben bırakacağını hiç düşünmüyorum yani.
Ben de abi sana katılıyorum. Sadece oyun özelliği gibi. Abi ben bir Amerikan mutfak klasiğinin burada küçüğünü yapmak istiyorum. Bleacher Report'tan iki yakadan üçer takım için galibiyet tahminleri aldım.
Hı hı.
Senin tahminleri vermeni istiyorum abi. İlki Denver ki Westbrook eklemesini çok ilginç buldum. Denver abi 51,5 demişler.
Bence alt olacak. Denver çok ciddi ya zaten dar bir kadroydu. Zaten hani güvenilir yedekleri yoktu. Westbrook hamlesi e, yani olumlu bence de ama fark yaratamayacak. Onlar çok üst düzey bir ilk beşin performansının sırtında gidiyorlardı. O ilk beşten bir parça kaybettiler. Ve yani zaten NBA'in en zayıf benchlerinden birine sahipken o bench'ten birinde en iyisini Christian Braun'u teorik olarak, tam emin değiliz tabii. Belki ne bileyim Strawther falan da olabilir. Ama biri ilk beşe yerleştiği zaman o bench daha da zayıflayacak. Yani en ufak bir sakatlık riskinde, en ufak bir oyuncunun işte küçük de bir sakatlığında şeyi yok. Özellikle normal sezon için sırtını dayayabileceği bir sigortası yok Denver'ın. Ben o yüzden ciddi anlamda bocalayacaklarını düşünüyorum. Ve bütün bunların ötesinde takımın iki ana, yani en önemli ikinci oyuncusu Jamal Murray korkunç bir sezon ve korkunç bir olimpiyat geçirdi. Feci gözüküyor Jamal Murray. Yani eski Jamal Murray ile alakası yok gibi gözüküyor. Geçen sene mesela iki tane playoff'ta iki tane iyi Lakers karşısında iki iyi şut soktu diye öne çıkıyor ama diğer maçları felaket oynadı. Hele kazandırdığı ikinci maçın ilk bölümünde biliyorsun 12'de 0 mı ne atmıştı. Sonra son çeyrek ayağa kalkmıştı yani.
Evet.
Yaklaşık 1,5 senedir Jamal Murray yani o sakatlıklardan döndükten sonra ya bir türlü kendini bulamadı yani.
Eskidi.
Hadi tamam bulacağını varsaysam bile Denver için işler çok zor yani bence. Bence alt olacak.
Ben abi sana katılıyorum. Bence de alt. Benim abi NBA'deki en sevdiğim oyuncu Klay. Ama sakatlıklardan sonra o da gelmedi.
<laughs>
Ben Mavericks'i...
Bir de Mendeburlaştı.
Evet ya.
Ya bir şey var yani hani sonuçta her oyuncunun yetenekleri erozyon ölebilir, yaşlanabilir de Klay dünyanın en rahat, en kafa chill adamıydı.
Hawaii'li.
Yani hiç dünya umurunda değildi yani. Öyle bir yaklaşım vardı. Şimdi Mendebur ihtiyara dönüştü ya. Emekli albay gibi takılıyor yani.
Onlara da abi 50,5 demişler. Denver'a çok yakın.
Valla 50,5 iyi bir oran. Dallas'ın bir potansiyeli de var. Yani ama biraz Doncic'e bağlı tabii. Yani Doncic'in ne kadar oynayacağı, ne kadar sürükleyeceğine. Bu sene Batı daha zor abi. Batı'da galibiyet almak o kadar kolay olmayacak. Ben altı olacağını düşünüyorum zaten. Yani sonuçta Kyrie'nin geçen seneki gibi hani çok e, kontrollü, çok olumlu basketbol oynamama ihtimali de var. Kyrie çünkü bu. Klay Thompson bence iyi ekleme ama artık Klay Thompson çok büyük fark yaratmıyor bu takım için. Dereck Lively'nin gelişimi onları bence Dereck Lively'nin gelişimi dışında onları çok daha ileri atacak pek bir şey yok gibi.
Maalesef.
Ya 50,5 mantıklı ama ben Batı'da galibiyet almak çok zor olacağı için, Batı'da kolay maç olmadığı için onun da alt olacağını düşünüyorum.
Ben abi Klay sevgisinden üst diyeyim, senin <laughs> karşına geçeyim.
Okey.
Golden State abi 43,5 demişler.
İşte bu biraz zor abi. Ben buna da alt diyeceğim ya.
Ben de sana katılayım.
Yani orası da mesela en ufak bir yani Steph'in mesela devamlılığı çok çok yüksek değil. Yani Steph Curry'nin bugün 70 maçın üzerinde oynaması çok düşük ihtimal. Steph Curry'nin olmadığı hiçbir maçı kazanma ihtimalleri yok denecek kadar. Belki Kuminga çok özel bir oyuncuya evrilebilir ki geçen sezon ikinci yarısı çok iyiydi ama şey yok. Yaratıcı çok az orada yani.
Doğu'ya geçeyim abi. Philadelphia ile başlayayım. Çok yani 52,5.
Ben Philadelphia'nın Doğu birincisi olacağını düşünüyorum şahsen. Pardon özür dilerim. Boston var tabii ki. Yani Boston'un aksine ben üst olacak bence de Philadelphia. Ya bu tabii biraz Embiid'in sağlığına bağlı. Ama şey var. Mesela onların kurduğu üçlü birbirini inanılmaz tamamlıyor. Yani Paul George için bence çok ideal bir rol var.
Kesin.
Üçüncü adam rolü. Yani topu çok elinde olmayan üçüncü adam rolü. Çok geniş bir kadro onlar. Yani bir oyuncunun Embiid'i saymıyorum. Yani Embiid hariç herhangi birinin sakatlığını da çok rahat idare edebilecek durumdalar. Ama Embiid'in sağlıklı bir sezon geçirdiği senaryoda ki öyle bakmak zorundayız. Ya da sağlıklı demeyeyim de hani işte 65 maç oynayacağı bir senaryo diyeyim. Ben üstü olabileceklerini düşünüyorum. Ben Boston'un arkasında ikinci olabileceklerini hatta ya Boston'un bocalaması durumunda NBA birincisi o bile olabileceklerini düşünüyorum.
Ben de üst diyeyim abi. Biraz bahsettik. Boston abi 58,5 son şampiyona.
Bence ya şöyle Boston'ın ne kadar harika bir takım olduğunu söylemeye gerek yok. Yani hani hiç gerçekten e, şaheser bir takım. E, oyunu bu kadar çok çift taraflı oynayan oyuncuyu bir arada barındırmak inanılmaz. Ama onlar da Porzingis'ten yoksunlar. Porzingis en iyi ihtimalle yılbaşına dönecek. Yani sezon ortasına dönecek.
Dönecek.
Al Horford bir sene daha yaşlandı. Tamam diğer parçalar falan çok iyi olsa da onların da böyle bir sakatlık bir şey durumunda bocalayabileceğini, artı şampiyonluktan sonra belki çok yüksek viteste gitmeyeceklerini düşünüyorum.
Gene birinci olur ama 58,5 biraz fazla gibi geldi bana. Ne bileyim 55-60 aralığında kalırlar. Hani 60 da olabilir. Ama 56 da olabilir. O yüzden 58, yani 57,5 olsa mesela çok arada kalırdım ama 58,5 dedikleri için alt diyeceğim ona.
Ben de alt diyeyim. Abi en düşük bu. Brooklyn Nets 19.5. 30 takım arasında en kötü.
Valla şöyle, Brooklyn sonuçta zaten kötü.
Evet.
Mikal Bridges'ı da verdiler. Bence Cam Johnson'ı da verecekler sezon içinde. Draft haklarını geri aldıkları için Houston'dan artık başarısız olma motivasyonları da var. Eskiden öyle bir durum yoktu. Draft hakları kendilerine olmadığı için başarısız olmak gibi motivasyonları yoktu. Şimdi motivasyonları da var. Ama 19.5 da çok düşük.
Çok.
Yani bir tane zaten yanlışlıkla 10 tane galibiyet olsun. Sezon sonu geliyor. Zaten sonuncu olduğun zaman diğer takımlar iyiden iyiye tanking'e girdiği zaman hani sen zaten hani sonuncusun diye biraz basketbol oynadığın zaman maç kazanabiliyorsun. E, yani atıyorum 22,5 olsa alt derdim mesela. Ama 19,5'ta da bir insan bir şey bilmiyor. Ben gene de alt diyeyim. Yani onların çok kötü olacağı belli.
19.5 çok düşük olduğu için ben belki üst hani.
Şey ya üstü olabilir ama ya şöyle söyleyeyim, 60. maçta yani 22 maç kala 10-11 galibiyette olacaklar. Öyle söyleyeyim yani bence. Ha, ondan sonra bir 10 galibiyet daha alabilirler son 22 maçta ya da işte ya da şöyle söyleyeyim, 12 galibiyet olur 60 maçta. Sonra hani 5-6 maç daha kazanmalarını beklersin ama 10 maç yani 7-8 maç kazanabilirler, o anlamda söyleyeyim yani. Oklahoma City bu arada hiç sormadım ama Oklahoma City bence Batı birincisi olacak. Onu da kesin çok yüksek vermişlerdir.
<laughs> Evet yani Boston'dan sonra herhalde oydu ikinci.
Bence Oklahoma City büyük ihtimalle NBA birincisi olur. Yani Boston'ın önünde bitirir gibi geliyor bana. Ama tabii doğuda, yani batıda olmalarının dezavantajı var. Batı'da kolay maç çok az çünkü.
O zaman Shai'a da MVP'lik öngörün var mı?
Valla Shai ve Doncic bence en büyük iddialı.
Arasın.
Giannis'in de yalnız iyi bir sezon geçireceğini düşünüyorum ben.
Ben de yani dönmeli. Abi son iki sorum Euroleague'le alakalı. İlki millilerimiz. Yani uzun yıllardır aslında Türk halkının milli takım özelinde çok istediği bir şey gerçekleşti gibi. Yani NBA'de Furkan'ın rolü çok azalmıştı. Cedi'nin de öyle. Ömer Faruk zaten pek bir rol alamadı.
Evet.
Furkan Monaco'ya, diğer ikisi Ergin Hoca'nın yanına Pana'ya geldi. Sen abi milli takım özelinde de bu hamleleri nasıl görüyorsun? Yani en azından bizim için daha sağlıklı olur mu?
Yani bir tık daha olur. Ama yani sonuçta özellikle milli takımda daha yüksek rol alan oyuncuların daha aktif olarak oynuyor olması tabii ki yardımcı olur. Ama bu milli takımın önce kendi kurgusunu biraz daha netleştirmesi ve rolleri daha tanınması. Şimdi Alperen gibi bir oyuncuyla oynamak kolay değil. Yani milli takımın da buna adapte olması gerekiyor. Ama tabii ki iyi olur. Yani Furkan sadece işte 10. oyuncu olmaktan çıkıp burada işte ana oyuncu olduğu zaman çok daha rahat o skorer kimliğine bürünecek. Cedi açısından çok bir şey değişmez bence. Keza Ömür Faruk. Bence olumlu, kesin olumlu katkısı olacak ama hani bir anda da bu oyuncuların çok büyük kimlik değiştirmesini de beklememek lazım.
Doğru, çok uzun yıllardır oradalar zaten.
Abi diğer sorum da bizim takımlarımız. Yani ben Efes'i veya Fener'i çok şey göremedim açıkçası. Yani faktör göremiyorum. Ben Fenerbahçeliyim. Mesela kısa, uzun da yok gibi. Gerçi Melli döndü <laughs> ama Efes'te de sadece Poirier hamlesi, belki Larkin'in de kalması ama iki takımı da çok faktör göremedim.
<laughs>
Sen takımlarımız için ne düşünüyorsun?
Ya sonuçta asıl mesele Euroleague'deki yetenek o kadar emildi ki yani fark yaratan yaratıcı oyuncu sayısı çok azaldı. Yani şimdi Vasilije Micic gittiği anda Efes'in damarını kestin yani, anlatabiliyor muyum? Hani yaratan bir tek yani Larkin kaldı ki Larkin başkalarına çok yaratmıyor.
Evet.
Micic'in en büyük özelliği başkalarına yaratabiliyor olması. Ha bugün bakıyorsun Euroleague'de iyi olan takımların hepsinde bir tane falan hani zaten az sayıda kalan o başkalarına yaratabilen oyuncular ön plana çıkıyor. Ve tabii ki takım kurgusunu da yani ve takım genel stratejisinde. Sezonun nasıl gelişeceğine bakmak lazım. Yani mesela Jasikevicius biraz daha hani rolleri bölüştürerek oynatmayı seven bir koç. E, işte 8-9 tane oyuncuya. Onun ne kadar oturduğunu görmek lazım. Bence faktör olacaklar. Bence iki takımımız da Euroleague'in aktörü olacak ama ya Euroleague'de zaten doğru düzgün dominant bir güç kalmamış durumda.
Evet.
Yani hani işte geçen sene mesela Real Madrid çok iyi başladı. Ondan sonra gördük yani hani e, gerçekten oyuncu bazlı, yetenek bazlı fark yaratmak imkansız çünkü yani birazcık böyle birazcık yetenekli olan herkes NBA'ye gidiyor.
Aldılar. Evet.
Micic'inden Yabusele'sine. E sana kimler geliyor? Sen işte o NBA'in vazgeçtiği Evan Fournier'lerle Dzanan Musa, Avrupa'nın en iyi oyuncuları Dzanan Musa'lar, işte Shane Larkin'ler falan oluyor. E onlar arasında da yaratan yani bütün her şeyi iyi yaptıktan sonra işte oyun kurgusunu doğru kurduktan sonra savunma konsantrasyonunu sağladıktan sonra fark yaratan, katma değer katan oyuncu sayısı çok az.
Umarım abi faktör olsunlar en azından yani kalmadan.
Bence olacaklar. Bence ikisi de kalbu yani ortalama üstü ve şey işte ilk 8'in birer aktörü olacaklar. İlk 8'e girerler, kaçıncı olurlar bilmiyorum ama bence ikisi de iyi olacak yani.
Basketbol sorularım abi bu kadardı. Diğer üç soru da biraz farklı alanlardan. Abi oyuna devamda biraz konuştunuz. Olimpiyatlar hakkında bir şey sormak istiyorum. Çok spekülasyon oldu ama ben günün sonunda en azından 64. sırayı ve 0 altını hani özellikle üstümüzdeki bazı ülkelere bakınca hiç yani kabullenemedim diyeyim. Hatta gazetemizde buna dair yazılarımız da var yani çok üstüne düşündüğümüz de bir şey. Senin abi genel olarak görüşün ne? 2028 için nasıl bir perspektif?
Ya bir kere şimdi madalya sıralamasının altın üzerinden yapılıyor olması işleri biraz çarpıtıyor.
Evet.
Yani işte bir tane özel sporcun var ve yani çok da rekabetçi olmayan bir alanda iki tane altın alıyor mesela atıyorum. Bu olimpiyatta başarısız olan ülkelerde iki tanesi İspanya ve şeydi.
İspanya ve İsveç'ti. Ama şimdi İspanya'da iki tane yürüyüş altına aldılar. Tabii ki yani çok işte kadınlar stopunu kazandılar falan. Hani ama İspanya kendi standartlarının altında bir olimpiyat geçirdi. Ama iki tane mesela yürüyüş altına aldığın zaman daha yukarı çıkabiliyorsun. İsveç mesela çok görkem abi Duplantis ve Sjöberg sayesinde zaten Sjöberg diyorum.
Duplantis.
E, kadın yüzücü Sjöberg eski yüksek atlamacıydı. İşte iki tane ondan sprint altına aldığı için hani oralardan biraz yukarı. Yoksa genel olarak çok başarılıydı. O yüzden altlarda böyle bir altın iki altın alıp çok 25-30 basamak çıkabiliyorsun. Altın üzerinden bakıldığı için. Bizim iyi bir olimpiyat geçirmediğimiz kesin ama ben şeyi ayırmak istiyorum. Hani olimpiyat takımı yani Türk olimpiyat Türkiye olimpiyatlar değerlendirmesiyle kafilenin değerlendirmesi bak. Bence olimpiyatlar açısından Türk sporu kötü değil. Yani 100 küsür sporcuyla gittik. Bunların hepsi barajı geçtiler.
102.
102 mi 104 mü hatırlamıyorum.
Evet, 100 102'ydi ama tam ben de hatırlamıyorum.
Ya da 104 diye. Neyse. Bu kadar sporcunun bu kadar farklı branşta en fazla branşta katıldığımız turnuvalardan, olimpiyatlardan biriydi. Bu genel itibariyle Türk sporunun belli barajları geçtiğini ve bence iyi, Paris'in iyi demeyeceğim ama ortalama üstü olduğunu gösterir. Mesele kafilenin ne yaptı? Sonuçta olimpiyata giderken yani olimpiyata giden sporcuların orada en iyisini yapmasını beklersin.
Sporcular, evet.
Mesela ben bir yüzücümüzün yani 100 metre yüzücümüzün birinci olmasını beklemiyorum. Ama kendi en iyi derecesine çok yakın bir şey yapmasını bekliyorum. Yani çok iyi hazırlanıp kendi en iyi derecesine yakın bir şey yapmalı. Kendi en iyi derecesi onu 27. yaparsa alkışlarım ben onu. Sorun değil. Ya mesela aynen.
Yani Kuzey birinci oldu diyebiliriz yani kendi şeyinde.
Yani mesela Ersu Şaşma çok başarılı oldu.
Kesinlikle.
Abi yani sırtta beşincilik çok büyük başarı. Madalya alamamış olabilir ama çok büyük başarı kazandı. Yani kafile genel olarak başarısız evet. Çünkü sporcularımız kendi en iyilerine çok yaklaşamadılar. Bak işte mesela çok madalya beklediğimiz işte Mete Gazoz olsun. İşte Buse Naz'ın durumu biraz tartışmalı. Şanssızlık bir İmane Khelif'le karşı karşıya geldi. O da zaten apayrı bir tartışma konusu. Ama genel itibariyle kafilemiz en iyisini çıkaramadı Paris'te.
Kesin.
Ama Paris'e kadarki süreçte bence iyi bir sınav yani olumlu bir sınav geçirdiğimizi söyleyebilirim ben.
Boks da yok ama en azından 2028 için bence daha iyi olabilir ya. Sıfır altın olmaz diye düşünüyorum.
Ya ben açıkçası öyle bakmıyorum işte. Yani sıfır altın konu tabii ki sıfır altın istemiyorsun. Hani bir iki altın tabii ki.
Yani sıralama şeyinden dolayı.
Yani, e, ben açıkçası o sıralama beni o kadar ilgilendirmiyor. Ya abi dresajdan altın aldığın zaman çok mu bir şey değişiyor be abi?
Aynen, doğru.
Ya mesela çok gurur duyuyoruz. Kimse yanlış anlamasın. İşte Yusuf Dikeç'in aldığı gümüş madalya.
Gümüş madalya.
Ama yani atıcılıktan bir tane altın aldığın zaman şeyden yani daha doğrusu dünya çapındaki rekabetçiliği en yüksek en düşük sporlardan altın aldığın zaman onu da biraz tartışmalı bir konu o yani.
Doğru.
Abi ben yeni sorum. Ben bir Tottenham taraftarıyım. Senin birebir rakibin ama sizin transferlerinizi yani çok kıskandım. Hele ki son gün Sterling, Calafiori, Merino. Abi eveleyip gevelemeden bu sene o sene mi? Yani bence olabilir. Guardiola'nın da gidesi var gibi.
Valla valla olabilir gibi gözüküyordu ama sezon başlangıcı itibariyle leş gibi top oynuyoruz biz yani.
Evet, top oynamıyorlar.
Hani yani 3 maçta 2 galibiyet bir beraberlik kötü gözükmüyor ama kazandığımız 2 maçı da kaybedebilirdik yani.
Kesin.
Hani çok kötü başladık sezona en azından oyun olarak. Neyse, kötü oynarken puanları aldık en azından. Şimdilik çok iyi gözükmüyor ama yani sonuçta geçen seneye bakarsan geçen sene ucuna kadar getirdik. Çok daha genç, çok daha iştahlı, çok daha gelişmeye açık olan takım Arsenal. Hani kağıt üzerinde Arsenal bu sezonun hani bir numaralı favorisi demek çok zor Manchester City varken ama City 1A ise favorilerde 1B konumunda gibi gözüküyor. Ama şu ana kadar bu milli ara bence çok iyi geldi Arsenal'e. Çok gerekliydi yani. Çünkü hakikaten çok kötü yani kötü oyun oynayarak başladı.
Evet.
Ama çok çabuk toparlanabilecek durumda. En azından puan da kaybetmedi. Sadece iki puan yani bir beraberliği var. Bu sene o ihtimal arttı ama abi City'nin olduğu yerde her zaman her zaman ikinci sıradasın yani. O değişmiyor yani.
Aynen.
Yani City bir şekilde tökezlemeden sen onu geçemezsin yani.
Abi son soruya geçmeden içimde kalmasın. Rice'ın kırmızısı kırmızı mıydı sence?
Ya bana sorarsan çok değildi de yani o, evet, yani kırmızı abi yani.
Kural gibi o hani kitap şeyi.
Sonuçta hakem de aynen.
Evet, kitaba göre. Abi son sorum oyuna devamında ben çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlarım rica etti benden. Bazen Instagram'da da yapıyorsun. Senden kitap, film ve dizi önerisi alıp kapatalım.
Ay. Abi kitap olarak hani çok klasik bir şeye yöneleyim. Daha doğrusu iki tane söyleyeyim. Bir tanesi ya bence herkes Sapiens'i okumalı. Harari'nin Sapiens kitabını. Yani insanın gelişimi ve onun antropolojik etkileri açısından çok iyi. Ha eğer şey varsa e, dirayetiniz varsa e, şeyi okumak daha mantıklı onu söyleyeyim. Guns, Germs and Steel'ı yani e, Tüpek e, Tüfek Mikrop Çeliği okumak daha mantıklı. Jared Diamond'ın. Aynı zaten mantıklı iki kitap.
Janrada.
Harari'ninki daha kolay okunan bir kitap. Tüfek Mikrop Çelik çok daha zor okunan bir kitap yani. Ama Tüfek Mikrop Çelik onun Harari'nin Sapiens'inin çok çok daha iyi versiyonu değil. O yüzden hani üniversite öğrencileri dinleyecek bunu zaten büyük oranda. O yüzden Tüfek Mikrop Çelik'i mutlaka okusunlar. O dünyaya bakış açısından çok çok şey değiştiriyor yani. İnsanlığın tarihi, insan yani sosyoloji ve antropolojik gelişimler açısından çok değerli bence. Yani herkes okumalı. Ya bence ya ben açıkçası e, Bir gün yani Cumhurbaşkanı falan olursam yani liselerde mecburi şey olarak okuturum yani, öyle söyleyeyim.
Müfredat
Onun dışında da hani biraz daha light, biraz daha keyifli okuma için de şey Brian Sanderson'ın Sis Soylu serisini tavsiye ediyorum. Ben de yeni yakın zamanda okudum. Çok keyif aldım yani. Mistborn serisi. Özellikle ilk üç roman çok çok iyi yani. Çok tavsiye ederim Mistborn serisini. Sis Soylu diye çevrilmiş Türkçe. Sis Soylu serisi. Film olarak yani zaten hani geçmişten itibaren hani IMDb listesine baktığın zaman 3 aşağı 5 yukarı herkes için çok geçerli en iyi filmler belli ama benim hani özellikle bana özel hitap eden filmlerden iki tanesini söyleyeyim o zaman. Biri Olağan Şüpheliler. Hani iyice eskidiği için artık yani bundan 10 sene önce herkes izlemişti. Şimdi izlemeyenler olabilir.
Ben de izledim.
İzlemeyenler olabilir. İzleyin, mutlaka izleyin. Yani, ya bence harika bir film.
Bence de.
Bir de hani benim tavsiye vermem ilginç olarak bir tane romantik komedi tavsiye edeceğim. Love Actually. Aşk Her Yerde diye tercüme ettiler galiba. Tam bilmiyorum. Love Actually.
Hiç bilmiyorum.
Üç, çok tavsiye ederim ya. Yani tam romantik yani romantik komedi diye geçiyor ama tam bir romantik komedi değil zaten. Yani insan ilişkilerini çok iyi irdeleyen bir film. İlla böyle zaten sevgililik durumu falan, yani işte sevgilisine ulaşamayan erkek ya da ulaşan sempatik şey değil. Çok zaten film şeyde başlıyor. E, ne zaman ümitsizliğe kapılsam, ne zaman kendimi kötü hissetsem Heathrow işte İngiltere, Londra'daki havan. Heathrow'un insan karşılama bölümüne giderim. İşte gelenler bölümüne giderim. Orada insanların birbirini karşılarındaki sıcaklık beni her zaman çok mutlu eder falan diyor. Öyle çok sıcak bir filmdir. Onu çok tavsiye ederim yani. Film, kitap başka.
Dizi.
Dizi mi? Arcane'i çok tavsiye ederim. İkinci sezonda gelecek şimdi.
Ha.
Yani League of Legends oynayın oynamayın hiç önemli değil. Arcane çok çok iyi. Çok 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 iyi yani. Müthiş bir dizi bence. Müthiş bir animasyon dizisi. Arcane'i çok tavsiye ederim, onu söyleyeyim. Onun dışında dizi olarak yakın zamanda seyir... Ha, Kondor abi. Kondor.
Konu.
Kondor. Maalesef yalnız şeyden Prime'daydı o. Kalktı ve şu anda hiçbir platformda yok. Onu torrentten indirmeniz gerekiyor yani.
Ama <laughs> bulurlar yani.
Çok iyi abi. Çok iyi. Şeyi şey, çok klasik bir film vardır. Akbaba'nın Üç Günü diye. Three Days of the Condor. Onun bir yeni yapımı gibi olabilir. Müthiş. Condor'u çok tavsiye ederim.
Abi çok teşekkür ederiz. Ben o dediğim, bahsettiğim 2021 yılındaki videoyu da takip etmiştim.
Eyvallah.
Eskiden bir adet varmış. Ona uymak istedim. Sana abi çok ufak bir hediyemiz var nacizane. Hemen göstereyim.
O
Belki hatırlayabilirsin ama şöyle abi.
İzmir'deki abi orman yangınları
Aa, çok çok teşekkürler ya. Çok teşekkürler.
senin adına 3 tane fidan bağışımız oldu. Umarım abi hoşuna gider.
Çok çok teşekkür. Çok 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 onore oldum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz abi. Abi çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer röportajlarımızda görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.